Bu geceler öğlen sohbetimizde de zikrettiğimiz gibi Allah'ın af geceleri. Kullarım akıllarını başına toplar, geçmişini mülahaza eder, geleceğini aydınlık geçirmek için geçmişine tevbe eder. Geçmişini siler istiğfar ile ve geleceği de artık temiz geçirmeye gayret eder. Gelecek için istiğfarı artık ibadetimdeki noksanlıkları affet ya Rabbi istiğfarına dönüştürür. Bu güzel geceler, bu üç aylar, bu mukaddes günler, tezkiye-i nefis, tasfiye-i kalp ayları. Bir insan kendi gönül Kâbesine tevhid bayrağını çekmedikten sonra, kendini ıslah etmedikten sonra, kendini rahmeten lil alemin yapmadıktan sonra hiçbir şeye o vücudun gereği kadar faydası olmaz. Ne devletine, ne milletine, ne kendi nefsine, ne aile efradına, ne şuna ne buna. Öyleyse ilk önce ele alınacak insanın kendisidir. Bu da ilahi emirlere boyun kesmek, nehyedilenlerden içtinab etmekle mümkün. Cenab-ı Hak emirlerine muti kılsın.
Amin.
Bu büyük davet-i ilahiyeden, bu büyük ruhumuzun tatmin olacağı gıdadan 55 milyon Müslüman Necip Türk milletini hissemend etsin. Ve bu milleti ecdadına layık etsin.